Merhaba arkadaşlar, Teknobil kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Samsung telefonlarında mobil veri ağı paylaşım ayarları hakkında konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar ayarlar menüsüne giriyoruz. Buradan bağlantılar kısmına giriyoruz. Yalnız burada söylemeden geçmeyelim. Mobil veri paylaşımını açmak için öncelikle eğer veri kullanımında veri tasarrufunuz açıksa bunu kapatmanız gerekiyor. Veri tasarrufu açıkken mobil verinizi paylaşamazsınız arkadaşlar. Geri geldiğimiz zaman mobil erişim noktası ve internet paylaşımına girdiğimizde buradan etkinleştirerek mobil verimizi paylaşabiliyoruz arkadaşlar. Buraya girdiğiniz zaman arkadaşlar şuradan yapılandır kısmından cihazınızın adını belirleyebiliyorsunuz. Cihazınızı gizleyebiliyorsunuz. Güvenliğini seçebiliyorsunuz. Buradan şifresiz veya şifreli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şifresini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan çıktığımız zaman arkadaşlar bağlı cihazları şu kısımdan görebiliyorsunuz. Şuraya tıklayıp zaman aşımı ayarlarına girdiğimizde buradan mobil verinizi ne süreyle paylaşacağınız ile ilgili süre kısıtlaması koyabiliyorsunuz veya sınırsız hale getirebiliyorsunuz. Şuradan Wi-Fi paylaşımına girdiğinizde eğer bağlı olduğunuz bir Wi-Fi varsa bunu başka bir mobil cihaz ile paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu kısımdan kare kod ile şifresini paylaşabiliyorsunuz Wi-Fi ağınızın. Kendiniz mesela mobillerinizi açtınız, paylaşmak istiyorsunuz. Bu şekilde kare kod okutarak paylaşabilirsiniz arkadaşlar.